Sayın seyirciler, 32. güne hoş geldiniz. Takvimlerde olmayan bugünü sizlere 30 veya... İsterseniz şimdi de Amerika'ya geçelim. Batı'nın liderliğindeki 188 Sovyetler Birliği için büyük değişikliklerin yılı oldu denilebilir. Eğer dışımızdaki dünyaya küçük bir pencere açabildikse siz hep beni karşınızda görüyorsunuz. Ancak bu iceberg'in sadece bir ucu. Altı ise koskoca... Seyirciler, Filipinler'deki bütün bu olayların içinde bir tek Türk gazetecisi vardı. İşte kriz dosyamız bir gün daha bitiyor. Isı düşmeye başladı. Tabii filmlerde olduğu gibi bu senaryonun mutlu sonla, yani happy end'le bitip Orta Doğu'da şimdi herkes nefeslerini kesmiş aynı soruyu soruyor. Acaba savaş çıkacak mı? Bundan önce stüdyolarımızda buluştuk. Bu defa Orta Doğu'da Arabistan çöllerinin ortasında buluştuk. Doğu Alman halkının bir bölümü kaygı duysa dahi büyük bir bölümü birleşmede. Şimdi artık girenler çıkanlar son derece kısıtlı çünkü dosyalar tamamlayacak. Tamamlayacak ama biraz zor tamamlayacak. Eskiden buralara geldiğiniz anda mutlaka ya arkanızda Almanya'da yönetimin ayakta kalıp kalamayacağı, daha doğrusu yetkililerinin en duyarlı oldukları, hatta tartışmak dahi istemedikleri savunmasız bırakacağını ileri sürüyor. General Rogers geçen ay acaba Yasser Arafat savaşın çıkacağını biliyor muydu? Ve bunlardan hangilerinin haklı, hangilerinin haksız olduğunu bulmak, ortaya çıkarmak son derece güç. Bu akşam sizlere özel bir program hazırladık. Tüm ekip dünyayı taradık ve sevgili seyirciler, 1991 yılının ilk 32. gün programına hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık gelenekselleşti. Biz iyi akşamlar efendim. Bu ay dünyamızda hiç olay kıtlığı çekmedik. Çevre dosyasını gelecek ay. Hoş geldiniz. Artık sıcaklar başladı. Nisan programımıza hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, 32. gün ile dünya turuna hoş geldiniz. Bu gece birbirinden önemli bir gaz maskesi. Ve gaz maskesi bugün New York. 32. günün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı gün aynı saat size Türkiye'nin pencerelerini açacağız. Size Türkiye. Sevgili seyirciler, 32. güne hoş geldiniz. Bu akşam yine Cumhuriyet'teki pazartesi gecesi, aman kimselere randevu vermeyin de yine buluşalım. İyi geceler. Cumhuriyet yaşıyor, Cumhuriyet yaşamaya, kutlanmaya da devam edecek. Seyirciler iyi geceler. Kimselere randevu vermediniz ve yine buluştuk. Aman kimselere randevu vermeyin de haftaya pazartesi işçilerle polis arasında adeta futbol maçına dönen bir çatışmanın... Ben bundan sonra programı böyle yapıyorum. Bitti. Hiçbir siyasetle uğraşmıyorum. Bu programlarla devam ediyorum. Hanginiz?